Merhaba dostum, bilgisayarın için mikrofona ihtiyacım var ama alacak param yok. Gel senin için telefonunu bilgisayarın için bir mikrofona dönüştürelim. Dostum bu sayede binlerce liralık mikrofonların ses kalitesini elde edebileceksin. Hem de cebinden hiç para vermeden. Haydi gel, daha ne duruyorsun? Dostum şimdi yapman gerekenleri açıklıyorum. İlk yapman gereken şey, aşağıda bir yerde bir beğen tuşu var. Gördün mü? Görmemene imkan yok. O beğen tuşuna bir kez basıyorsun. Daha sonra bilgisayarını açıyorsun. Açalım bilgisayarımızı. Şöyle kamerayı küçült. Evet, böylesi gayet güzel. Chrome'a girelim. Play Store'u açıyorsun dostum telefonundan. Play Store'a ekranda da gözüküyor zaten. Şöyle bir wo mic yazıyorsun. İlk sırada çıkıyor bende. Sen de ilk sırada çıkmıyorsa sembolü bu şekilde. Turuncu renkli mikrofona benziyor. Bunu indiriyorsun. Telefonda bunu indiriyorsun dostum. Ondan sonra geliyorsun bilgisayara. Voligent sitesinden wo mic'in bilgisayar versiyonunu indiriyorsun. Bunların linklerini açıklama altına zaten atacağım. Bu site tamamen orijinal sitesi, yani güvenilir arkadaşlar. Hatta şurada Play Store'da da linkini vermiş. Şuradaki linkten girebilirsiniz. Tamamen orijinal sitelerine giriyoruz. Burada indirme linki var. Buna bir kez tıklıyoruz ve programı indiriyoruz. Dostum bilgisayar dosyasını indirdik. Şimdi bilgisayar dosyasını nasıl kuracağız onu göstereyim sana. Şöyle indirilenler klasörüne giriyoruz. Bilgisayar dosyasını tıklıyoruz. Burada dil olarak İngilizce var. İngilizceyi seçiyoruz. İleri diyoruz. Buraya aynen bırakalım. Sürücüleri falan seçiyor. Benimki de Windows 10 x64. Şöylece ileri diyelim. Kurulacağı yeri seçiyor. Pardon, onu değiştirmemize hiç gerek yok. Şöylece install diyelim. Finish diyelim. Daha sonra burada bilgisayar yeniden başlatmaya ihtiyacı var. Şimdi yeniden başlatılsın mı diye soruyor. Az önce buna evet dedim. Video kaydediliyordu o sırada. Video da gitti arkadaşlar. Buna şu an videoyu kaydedip böyle evet diyelim. Şöyle kaydı durdurup daha sonra da oradaki evet'e basacağız. Dostum ve nihayet bilgisayarın yeniden başlatılması tamamlandı. Şimdi telefona geçiyoruz. Telefon ekranında bilgisayarın sağ tarafına veriyorum. Oradan takip ediniz. Wo mic programını açmadan önce yapmamız gereken birkaç ayar var. Öncelikle telefonun hata ayıklamasını, USB hata ayıklamasını açıyoruz. Bunun için ayarlara tıklayalım. Burada en altta geliştirici seçenekler var. Bu seçenekler sizde açık değilse telefon hakkında tıklayınız. Derleme numarasının üzerine 5 kez basınız. Oradaki geliştirici seçenekler açılacaktır. Burada siz zaten geliştiricisiniz dediği için <clears throat> Ben de zaten açık ama sizde geliştirici seçenekler açıldı diye uyarı çıkacak. O uyarı çıkana kadar tıklayınız oraya. Sonrasında geliştirici seçenekleri tıklıyoruz. Burada USB hata ayıklaması var aşağıda. Aşağıya inelim. USB hata ayıklamayı bulalım. Sizdeki menü farklı olabilir ama yazısı aynı. USB hata ayıklaması. Şu an gördüğünüz arkadaşlar, bunun açık olması gerekiyor. Bu kapalı ise bunu açınız. Ayarlarda yapmamız gereken işlem bunlardı. Şimdi wo mic programını açabiliriz. Programı açalım. Programı açtıktan sonra burada ayarlar var. Ayarlarda bağlantı seçeneğini yani transportu seçeceğiz. Burada USB'yi kullanmanızı tavsiye ediyorum. Profesyonel bir ses kalitesi istiyorsanız USB kullanınız. Wi-Fi'de, Bluetooth'ta filan yani ses kalitesi düşebilir arkadaşlar. Onlar kablosuz olarak iletildiği için sinyal kaybı yaşanabilir. En hızlı yöntem yani en kaliteli yöntem USB'dir. Siz onu kullanabilirsiniz. Size onun kullanmanızı tavsiye ediyorum ama diğerlerini de kullanabilirsiniz. Bu transportu seçtikten sonra geri gelelim. Yukarıda başlatma butonu var. Üçgen şeklinde. Ona basalım ve Started, please connect by USB diyor. Yani telefon programı başlatıldı. USB bekleniyor. Lütfen USB'yi bağlayın falan diyor işte. Yani bilgisayara geçiyoruz arkadaşlar. Şöyle wo mic programında bilgisayardan açmıştık. Burada connection var. Option var. Şu an varsayılan ayarları kullanacağız. O yüzden direkt Connect'e basalım. Burada bağlantı type'ını seçiyoruz. Transport type. Bluetooth, USB, Wi-Fi. Aynı şekilde telefonda olan ayarlar var. USB ile bağlayacağımız için USB'yi seçip Connect'e basıyoruz. Ve şu an Connected yazıyor. Şimdi ses seviyelerini göstereceğim arkadaşlar. Ve dostum şimdi test zamanı. Şu an wo mic programını kullanıyoruz. Şu anki duymuş olduğun ses telefon mikrofonundan geliyor. Yani wo mic programından geliyor. Şimdi bir de bilgisayarın orijinal sesini dinleyelim. Şu an bir de bilgisayarın kendi şeyine geçiyoruz. O neredeydi ya? PC dahili demişiz. Dostlar, bu da bilgisayarın kendi dahili mikrofonu. Ses kalitesi ne kadar kötü olduğunu görüyorsunuz. Bir zamanlar bununla video çekmeye çalışmışlığım bile vardı da benim. Artık neyse kapatalım ya. Bunu daha fazla dinlemeyelim bu kalitesiz ses. Evet, eski sesimize tekrar döndük. Dostlar, dur ya ben kendim büyütem.
Böyle idare eder. Şöyle biraz ortaya getir. Dostum sen de artık bu program sayesinde bu kadar profesyonel ses kalitesine sahip videolar çekmek için artık binlerce lira verip bir mikrofon almana gerek kalmadı. Dostum bu arada arkadaki ışıkları nasıl buldun? Videonun başından beri yanıp sönüyorlar. Dur hatta şu tüm ışıkları kapatan bir. Şu an çok daha iyi oldu bak arkamız. Tam bir YouTuber. Tam bir YouTuber odasına döndü. Hatta şunu da kapatırsam. Işığın gücü. Light power. O kadar abartmayalım. Birkaç ışık daha aç. Dostum bu ışıklar güzel olduysa, beğendiysen yorumlar kısmına yaz da bundan sonra her videoda böyle rengarenk yanan sönen lambalar kullanayım arka planda. Her şeyin bir sonu var. Bu videonun sonuna da geldik dostum. Haftaya tekrar seninle görüşeceğiz dostum. Bu hafta biraz geç attık videoyu da haftaya cumartesi saat 18'de seninle beraber olmaya çalışacağım. Ha dostum, sen beni haftaya kadar beklemek istemiyorsan ben senin Discord sunucuma beklerim. Bak burada bizim güzel bir Discord sunucumuz var. Şurada envai çeşit kanal, envai çeşit sohbet var bu sol tarafımızda görüyorsun kanalları. Artık bilimdir, teknolojidir, yazılımdır, oyun yapımıdır. Aklına gelen ne var ne yok her şey var bizim bu Discord kanalımızda, Discord sunucumuzda. Sana da artık Discord sunucumuza katılmak düşer dostum. Ben de kaçayım artık dostum. Yorulduk ya. Akşama kadar bir videoyla uğraşıp duruyoruz. Bu ışıklar vesaire bayağı yoruyor insanı. Haydi görüşürüz dostum. Kendine iyi bak.